Birazdan size yeni şarkımı göstereceğim. Yeni şarkımı beğendiyseniz lütfen yorumlara yazınız. Gava baba. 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 Çok abarttık arkadaşlar. Şu grup en güzeli bence. Şuydu. Şu bir, şu iki, şu alt, şu üç. Bu da en iyisi. Bu en sevdiğim. Bakın bu gava, bu böyle. Bakın geliyor. Son bir, iki, üç. Birisini ekleyeceğim, durun. Yok, eklemeyeyim. Şunu ekleyeyim bir. Bir tane daha ondan ekleyeceğim. Şundan. Son arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Şarkımı beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.